Merhaba arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili Boğa burçlarını ve yükselen burcu Boğa olan arkadaşları 8 ile 14 Mart 2021 haftasında neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapıp bakıp göreceğiz. Sevgili Boğa burçları çok ilginç, açık aslında çok. Şimdi sevgili Boğa burçları, bir kere şöyle bir şey var. Burada tamam olumsuz mesela şeytan kartı var. Burada kılıç onlusu çıktı sağlıkta. Ama şimdi hepsini anlatacağım zaten. Bunların pek bir önemi kalmadı. Çünkü bu iki kart şöyle koyayım. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Birisi zaten sizi bu hafta çok güzel haberlerin, müjdeli haberlerin ama gerçekten sevineceğiniz, mutlu olacağınız haberler alacaksınız bu hafta sevgili arkadaşlar. Artı şans sizden yana olacak, karşınıza hiç beklemediğiniz fırsatlar çıkabilir. Hiç ummadığınız, hiç beklemediğiniz bir anda hem de. Bu aynı zamanda duygusal olarak da olabilir, iş hayatınızda da olabilir, sağlıkla alakalı da olabilir. Çünkü güzel sanki bir çözümler de karşınıza çıkacak bu hafta. Şimdi sağlıkta da o tarzda bir durum var çünkü. Ama şunu söyleyeyim, bu kartsa zaten hane içi tamamen mutluluğu, huzuru, kutlamayı gösterir sevgili arkadaşlar. Yani çok güzel bir takım gelişmeler, sürprizli, müjdeli olaylar olacak bu hafta ve çok mutlu olacaksınız. Yani sadece siz de değil, ailenizle beraber, sevdiklerinizle birlikte bir kutlama tarzı çıkıyor. Peki şimdi gelelim iş hayatınıza. Sevgili arkadaşlar, iş hayatınızda bir adım atmışsınız, bir iş başvurusunda bulunmuş olan arkadaşlar sizler için söylüyorum, ya da bir işle alakalı bir teklif vermişseniz bir yere ve onun cevabını bekliyorsanız onun cevabı biraz gecikebilir. Biraz engellere takılabilir sevgili arkadaşlar ama şöyle ki burada da zaten iki vakit çıkıyor. İki vakti olan bir şeye dönüşmüş durumda bu sevgili arkadaşlar. Yani siz hemen beklerken hiç ummadığınız bir gecikmeyle karşılaşabilirsiniz ama iki vakte kadar olacak bu. Bir diğer arkadaşlar içinse şöyle söyleyeyim. Eğitiminizle alakalı başlamak istediğiniz bir şeyler varsa bununla ilgili biraz gecikmeler sizler de yaşayabilirsiniz. Ummadığınız engeller karşınıza çıkabilir.
Ama siz de şöyle söyleyeyim, sizin için de bu kart geçerli. Bu iki vakte kadar olan kart sizin için de geçerli. Biraz zamana ihtiyacınız var sizlerin de. Eğitim olsun, iş hayatınızda olsun ya da işte evde yapmak istedikleriniz bir takım şeyler varsa sevgili arkadaşlar, bu hafta biraz gecikmelere maruz kalabilir, bu engellere takılabilir ama sonrası yine olacak, güzel bir takım gelişmeler olacak. Sadece iki vakti var. Yani bu hafta içerisinde olur mu olmaz mı? Şimdi pazartesi bir engelle karşılaşırsınız. Çarşamba, perşembe günü çözülebilir çünkü. Evet, çözülecek bu. Kesinlikle şöyle söyleyeyim size sevgili arkadaşlar. Eğer bu gecikme ya bu hafta tamamen gerçekten ortadan kalkacak, hal olacak haftanın içerisinde ya da hal olacağına dair o engelleri kaldırmaya yönelik bir takım girişimleriniz olacak. En azından o engelleri kaldırıp aşmış olacağınız için bileceksiniz ki önümüzdeki hafta bu gelişmeler gerçekleşecek. Evet sevgili arkadaşlar. Peki aşk hayatınızda bazılarımız birilerini bekliyor olabilirsiniz sevgili arkadaşlar ya da yola gidecek olabilirsiniz. Bir yol mevzuları var. 3 vakte kadar ama birileri hane içi diye ben ilişkisi olan olmayan hepinizi genelleyip söyleyeyim. Bir takım gitme yol mevzuları ortaya gelebilir. Artı sevgili arkadaşlar biraz ilgi ve alakadan yoksun kalabilirsiniz bu hafta. Yani daha bir karşı taraftan, partnerinizden ya da aile fertlerinizden daha bir ilgi, alaka beklerken, daha bir önemsenmeyi beklerken biraz bu hafta duygu açısından kendinizi yoksun hissedebilirsiniz. Artı parasal mevzular da ortaya gelebilir sevgili boğa burçları. Eşinizden ya da ailenizden beklediğiniz bir para varsa ya da istemeyi düşündüğünüz bir para varsa biraz cimrilik görebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ama bunlar sizin gözünüzü korkutmasın. Çünkü siz yine de tahtınızda sağlam bir şekilde oturuyor olacaksınız. Artı kılıcınız elinizde, pes etmeyeceksiniz. Yani size hayır da dense, beklediğiniz bir para karşılığı ya da herhangi bir şey bekliyorsanız bunun karşılığında hayır cevabını alsanız da tepkinizi ortaya koyacaksınız. İlgisiz, alakasızlıktan da şikayetçi olduğunuz zamansa bunu karşı tarafa belirteceksiniz. Kesinlikle susup içe kapanmayacaksınız sevgili arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim, zaten çözülmeyecek bir durum olarak da karşımıza çıkmadı. Öyle ciddi sıkıntı sorun olarak da çıkmadı sevgili arkadaşlar.
İlişkisi hiç olmayan arkadaşlar, sizlere de dediğim gibi zaten aile fertlerinizle ilişkinizde bunu da yorabilirsiniz. Artı şu an için size de herhangi bir ilişki bu hafta görünmedi sevgili arkadaşlar. En azından bir kart çekeyim. Ama şimdi siz daha çok kendi içinizde bu haftayı geçireceksiniz. Evet, çünkü zihninizde engelleriniz var sevgili arkadaşlar. Yani daha çok kendinizle barışık, ben bana yeterim diyeceğiniz şekilde bir hafta geçireceksiniz. Hiçbir şekilde hani ilişkisi olmayıp da sıfırdan bir teklif bu hafta gelecek mi diye sordum sizler için arkadaşlar ve bu şekilde bir şey çıkmadı. Çünkü kafanızda bir takım engelleriniz var. Zihninizde kendinize koymuş olduğunuz bir takım engeller bunlar. Artı korkularınız var ve bundan dolayı da ben bana yeterim deyip bu haftayı da bu şekilde geçireceksiniz. Peki. Şimdi sağlıkta sevgili arkadaşlar, sağlıkla alakalı geçmişten gelen bir sağlık sıkıntınız, bir mevzu var. Sağlığınızla alakalı yapmak istediğiniz belki de bir takım şeyler var. Bir türlü buna vakit ayıramadınız, bir türlü yapamadınız. Ama artık vakit tamamdır. Bu hafta buna yönelik çalışmalarınız başlıyor. Vakit ayırmaya başlıyorsunuz ve bunun sonucunda da karşılığını çok yakın zamanda alacaksınız. Ektiklerinizin meyvesini biçeceksiniz sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda çok güzel bununla alakalı bir fırsat da karşınıza çıkacak. Bu fırsatı da değerlendireceğinizi gösterir bu kart. Süre gelen bir rahatsızlığı olan arkadaşlar, sizler içinse bu hafta bir tedavi söz konusu olabilir ama olumluya gidecek. Eğer bir tedaviniz varsa zaten onunla alakalı güzel haberler alacaksınız bu hafta. Olumlu bir takım haberler alacaksınız ve devamındaysa ileri dönemde zaten daha da güzel haberler almaya başlayacaksınız ve bu rahatsızlığınızla ilgili güzel bir fırsat sizin de karşınıza çıkacak sevgili arkadaşlar ve siz de bunu değerlendireceksiniz. Ve yorgunluğa da dikkat edin arkadaşlar bu hafta. Çok fazla kendinizi yormayın. Bu kart aynı zamanda bunun uyarısını da verir. Evet sevgili arkadaşlar, bu haftada sizleri böyle bir açılımla uğurluyorum. Önümüzdeki hafta sizi neler bekliyor? Onu da yeni videomda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.